Dünden biraz mantar artmıştı. Şimdi o mantarları bu sabah yumurtalı yapacağım. Bunun da tamamının çekimini yapacağım. Öncelikle mantarlarımız topraklı olduğu için araları bu şekilde. Şimdi bunları güzelce yıkamamız lazım. Hem toprak var hem de çimen ve başka şeyler de var. Saplarını ayıkladık. Bakın sap yok üzerinde. Saplarını kopardık. Bol suyla yıkayıp aralarını temizleyip şu şekilde önce temizleyelim. Ondan sonra geri kalanı çekeriz. Mıhbaşı mantarlarımızı bol soğanlı yapacağımız için bol soğanlı ve yumurtalı soğanlarımızı keseceğiz. Fazla ince doğramayacağız çünkü soğanlarımız yanmasın. Biraz kalın doğrayacağız. Ufaktan bir göstereyim. Bak şöyle. Yani kalınlığı bu kadar yeter. Yanmasın çünkü. Ama böyle daha güzel pişiyor. üç tane soğan yeter bu kadar mıhbaşı için. Şimdi ee, biraz yağ koyuyoruz tavamıza. Önce altını yakalım. Aslında az bir şey fazla koyabiliriz. Bence bu kadar yeter. Sonra soğanlarımızı koyuyoruz tavamıza. Tabii biz bu soğanları çok fazla pişirmiyoruz. Çünkü daha sonradan mantarları koyarken e, mantarların da pişmesini istiyorum. Yani soğanlarla aynı sürede pişmesini istiyorum. Bu sebepten dolayı soğanları yarım pişireceğim. Yani pembeleşene kadar değil de böyle e, ölene kadar diyeyim. Çok da ölmeyecek tabii. Diri kalacak. Çünkü bunun da pişmesi gerekiyor. Eğer e, soğan erken ölürse bunu koyduğunuz zaman soğan yanar. Bu sefer de tadı güzel olmaz. Bu da bir püf noktası. Şimdi soğanlarımızı kavurduk. Gösterebilir misiniz? Evet. Şimdi soğanlarımızı kavurduk. Bunun içerisine mantarımızı, bakın şu an sulu biraz. Suyunu sıkıyorum.
Çok su bırakıyor. Suyunu sıkıyorum. İçine atıyorum. Suyunu sıkıyorum. Evet, içine atıyorum. Bu aşamada biraz mantarlar sotelerken kekik fazla olmamak kaydıyla aroması içine işlesin diye kekik, pul biber. Tabii bu acıya ne kadar dayandığınızla alakalı. Çocuklar yemeyeceği için yemiyorlar yani. Biz kendimiz yemek için, yediğimiz için. Biraz tuz. Tuzu biraz bol tutuyorum. Biraz daha güzel oluyor. Hmm, mis gibi kokusu şu anda, kekiğin kokusu mantarla birleşiyor. Dibi yapışmasın diye de şöyle arada bir sallıyoruz. Evet, şimdi final. Yumurtalarımızı kıracağız. Yumurtaları bir de bozmayacağım ben. Böyle lop bırakacağım. Karnım aç olduğu için dört tane yumurta kıracağım. Aslında buna iki tane yeter. Bunu böyle löp bırakacağım. Ağır ağır. Fazla da orta ateşte, yani çok şimdi çok yüksek ateşte pişirdik zaten mantarımızı. Ağır ateşte de mantarımızı pişireceğiz. Şöyle beyazı diplerine gitsin diye şöyle hafif hafif pişsin diye şey yapabiliriz, yayabiliriz. Evet, afiyet olsun hepimize.